Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine karşıda 4 İranlı var. Link videosundan ders almamışlar galiba. <laughs> Bir daha parçalayacağım bunları. Evet, yanında da Musab var. Hoş geldin Musab.
Hoş bulduk.
Evet, Ahmet'le Mustafa da var ama onlar konuşmayacaklar. Şu Ahmet, ben kendi hesabımı verdim Cyclops'a. Mia da Mustafa. Birlikte gireceğiz. Ben de işte gördüğünüz üzere Malatya'nın eşi Paquito'yum. Yani çok zor olmaz aslında. Paquito oynayan kimse yokmuş Malatya'da galiba. <laughs> Yani 5-10 maçta.
Malatya'da oynayan 13 kişiden 13. olmak bunu gerektirir.
Evet. Malatya'da 12 kişi oynuyormuş oyunu. Ben 13'üncüyüm. Ne yapalım?
Yalnız ben Gatotka'dan ve Argus'tan korkuyorum.
Yani sen kimsin ya? Önemli değil, önemli değil. Ben çok kötü sanıyorum da. Ha, ben bunu fiske de alırdım da solo aldılar. Ben normalde solo oynayacaktım bunu. Olsun, ormancı da oynarız.
Kafasına kazık atması Paquito.
<laughs>
Kazıtması.
Paquito güzel yürüyor ya. İlk ikinci skill açıyorum. Bu ekipman setini kullanmıyorum ki ben.
Karşıda kim var? Ormancı.
Saber.
Gidip Blue'yu çekeyim mi?
Evet. Yok yok, gel ilk benle gelsene ya. Hızlı alayım. Ya da git, git karşı Blue'yu rast et. Karşı Blue'yu rast et. Blue alacak adam ilk. Saber mana sıkıntısı. Çalda pus adamsın. Mid'den başladı adam. Kal orada, kal orada. Önemli değil. Anladın mı?
Anladım.
Gelince çek. Hatta gerekirse canı az kalınca yok pençe atar. Çek direkt. Girerse çek, çık. Yürüyerek kaç ya, fiske atmıyorsun. Fiske almadın mı? Sen fiske kullanamıyorsun değil mi?
Saber fidliyor.
Oo.
Kule altı bizim Saber'a daldı.
O şey abi, belki emesi vardır.
Fidliyor. Tamam.
İlk buff'tan başlardı. Adam bilmiyor ya da emesi var. Mid'den XP alayım diye geldi. Benim taktikle. Ama Paquito'da yapmıyorum ki ben öyle. Abi nasıl değdiremiyorum ben şu ikinci skill'i ya.
Ahmet öleceksin.
Gel gel, ben de gel. Boş ver. Adam buff'ı boş ver. Oynamıyor adam. Kısala şey yapma. Gel gel gel.
Çekeyim mi?
Çekebiliyorsan alırım valla. Ben bu seviyede de alırım. Nasıl kaçtı? Alırım şu an hala. Aa, kule çok kötü vurdu. Uzak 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 uzak. Topuk. Çekersen alırım bu arada. Çekebilir misin? Minyon var önünde. Dene dene dene. Çek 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 çek. Ben buff alacağım. Ben buff alacağım. Çok gereksiz bir zorlama yapmayalım.
Ahmet üstte. Ahmet sen o canını yaşamın.
Buff'ımı verdim. Buff'ı verdim. Mucize eseri. Buff'ı verdim. Çekmeyin sana.
Alayım. Uf, Turtle doğuyor. Girerim bu arada. Çeksem var ya şu Leo'yu. Gel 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 gel. Nasıl kaçıyor?
Mana yok. Mavi bana.
Saber ultim var mı?
Gel karşı manayı bana. Karşı mavi.
Tamam. Tamam. Beyza attı Leo. Gir. Gir gir, geliyorum ben. Uzo. Sen al. Benim var. Saber bırak her şeyi. Hadi ben gidiyorum. Alır mısın? Al, al sonra bende kalmasın var ya.
Aldım.
Kaç tane bir şey oluyor. Gelirim bu arada.
Dur şuradan bir çekeyim.
Çeksem var ya ben standdan çıkartmam da adamı.
Saber.
Çek çek. Çek beni. Çek, kill alayım yeter. Lo daha iyi ama. Hop. Çok güzel. <laughs> İşte bunu bu yüzden seviyorum ya bu hero'yu. Saber müthiş tuttu ama. Turtle'ı alalım. Silvan'la
Saber kasılmış ya. Karşı bence AFK Saber.
abi İranlar ya. Uf. Pençe payı geldi ha. Aslında kalabilirdi. Bir de bir hızlandırıcı alarak da red'i almayı unutuyorum ha. Alamadın ki yanına.
Adam
Karışmayın karışmayın. Çok midde çok zorladık. Alt lane'e bir gank atman lazım tank. Tank alt lane'e sen git ya. Ben de geleyim bir kill alalım değil mi? Killsiz yaşanmaz doğrusu. O nasıl bir hareket yaptım lan ben? Zaten çekemiyordum ki fiskesi boşa gitti. Hadi hadi ikinci skill dön. Çek çek al şunu yerine.
2 saniye var daha. Çok geç.
Çek al al al.
Mana yok.
Al. Lan ben sana. Al hemen.
Mana yok.
Gelirim ben ha kule altı. Tanklayacağım mı kuleyi? Geleyim. Gir saldır.
Gir.
Çık.
Bir şey olmaz. Tank.
Keşke ona vermeseydi ya kili. Kuleye verse var ya çok mu güzel olurdu da. Alayım bari. Minyonu alayım.
Benim mana çok hızlı gidiyor. Benim bir zarif taş almam lazım.
Zarif taşları değil. Savunmaya gir şey al. Nerede o item? Gök gürültüsü öner. Müthiş mana yeniliyor.
Midi biraz zorluyorlar gibi.
Aynen. Bir de bir şey yapabilirsin. Saber'e destek. Saber. Nasılsın Saber? Uf. Saber. Ama aldınız. Abi az daha sonra.
İyi, sen de az saldık.
Les.
Buff'ı almam lazım. Abi işte bunun da bu uyanı kötü. Silvanna ya sık sık sık. Sal tamam uza. Uza. Silvanna. Silvanna. Uzadan ne anlıyorsun? Ha, bu Silvanna Mustafa değil. <laughs> Ben ne diyorum, niye üstüne alınmıyor?
Silvanna kim?
Silvanna başka adam ya, Mustafa alamadı ya Silvanna'yı. Değil mi Mustafa niye üstüne alınmıyor? <laughs> Altı çeker misin onu? Oo, skop musun be? Zulacı Musab.
Tamam.
<laughs> Ezip geçiyoruz ya adamları. İranlı olarak Türk serverına gelmenin cezasını çekeceksiniz.
Mit. Gatot.
Bir turtle'ımız yok mu be? Ölme be Mia.
Mid'den zorluyorlar, gelecekler.
Geleceğim, dur dur şunu alayım. Gidelim, pençem var. Çarpım var. Tamam. <gasps> Yanlışlıkla attım lan skill'i. Geldim, alırız.
Abi. Görmedim minyonu.
Biz kör müsün?
Sen bize hatayı yapmayacaktın. Adama ulti açtı. Uzak durun.
Aha kaç, koru beni. Geldim hadi, ben geldim. Siz korumayın, ben alırsın be. Saber. Sen nasıl bir prosun?
Adam cana bak. Çekmeye iki, çekmeye.
Aldık. <laughs> Nerede aldı adamı? Saber.
Manyağını salın adamın artık. Manyağını salın.
Evet. Manyağını salın dedikten sonra Mustafa. <laughs>
Lezatlan zorluyor.
Şutun kudur ne lan? <laughs> Kudur yazmayacaktın değil mi? Senden böyle bir şey beklemem. Random atıyor. <laughs> Random atıyor.
Aa, biri burada mı? Ha, sen misin? Lezmiş.
Lan!
Ben diyorum bu ne?
Ben diyorum benim ready kim aldı?
Çabuk gel.
Ben buff'tayım reis.
Uy, koşu yoluna.
Oha bir de fiski attı ha.
Koşu yoluna.
Gördün mü? Haritadaki hali gördün mü? Sen haritada nasıl göründüğünü de fark etmedin değil mi?
Yok.
Zikzak çizdi adam. Yemin ediyorum. Küçük üçgen oldu hani. Oraya koyacağım videonun küçük resmine var ya. Ne olaydı lan? Girelim ki ben. Aa Reis ulti açmış. Sana da gelelim.
Gatot. Sen kimsin? Gatot. Gizlen. Gizlen kaç. Gizlen topuk. Les geliyor, Les geliyor, Les. Gitti.
Halis burada.
Benim canım çok az.
Hop. Manyak. Koş koş koş. Koş. Seviç seviç seviç. Uç, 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 uç. Ölme be kuleye.
Adam. Adam.
Bana ölmemek için kule öldü ya.
Karşı adam fit.
Bence bana ölmemek için yaptı.
0-9 gidiyor. Sana ölmemek için.
Olabilir. Bana ölmemek için yaptı. Yoksa bir filiyor ama bana seviyesi almamak için öldü. Fideleri ben de fark ettim.
Turtle'ı çekmek çekiyor canım.
Aynen aynen.
Argus geliyor. Şu çalda.
Gelebilir. Gördüm gördüm. Çeksene Argus'u bir. Alsana yanına.
Görsem bir.
Kafa almış.
Evet. Buradan orayı şey yapmam. Sanlamam. Kuleye sıktım bir tane. Bana sıksın diye. Kuleye vurmuyor ki. Kuleye vuruyor ama çaldım. Vay, saldım. <laughs> Çaldım diyor.
Çok güzelsin Saber. Yani üçlü üç olmasa normalde.
Çık çık.
Lan! Ne çık? Kadın canını görmedi mi?
Les les les.
Ah! Erken bir şey yapsam toplam moplam gelirdik de. Bizi reis.
Çok çok milim yanımdan geçiyor.
Çeksene gel gel.
7 saniye var. Çok geç geliyor. Ben BS botlar çıkacağım bir.
Biliyorum işte o yüzden şey alıyorsun. Benim dediğim item BS de düşürüyor. Müthiş bir şey.
Aldım. Aa, şuradalar.
BS botu da Allah burada Argus. Lemon boşa gitti ha. Kaç ben kaçar. Topuklayayım mı? Gireyim mi?
Toplama.
Alırsa.
Mia yardım etti sağ olsun.
Önüme geç.
Önüne geç. Dur. Sabit dur. Sabit.
Bana gelme.
Alırsınız o canını.
Lan!
Orada olmasa alırdın. Çalda olmasa alırdın.
Aynen. Pençe de attım, skill de attım. Ona doğru gitmedi. Evet. Uf uf uf! Saber! Nesin sen öyle? Ben bakayım hele Saber kaç kaç. 14 3 gidiyor. Ama biz 13 1'iz. Aynıyız lan. Oha.
Altta
Ben de Saber aynıyız. Baksana bir kill fark var da o benden iki kere fazla olmuş.
ben şimdi ne çıkacağım? Çok zırh delme çıkmak istiyorum bir.
Abi BS botu çıksam var ya.
Çıktım.
Tamam. Saber bir
Ben bir saldırıdan zırh delme
alabilirsin aslında. Neydi o?
hasarcı.
Aynen aynen o işte. Ben bir Red'in buff'ımı arayayım da. Öldüm. Saber yapma böyle şeyler Saber.
Argus Gatot'a sen niye tek başına ölüyorsun?
Yani adam buff çalıyordu da. Adamlar Suriyeli gibiler. <laughs> Anında çoğalıyorlar var ya. İranlar yanından. Miyacığım girme.
Mia canım sakin ol.
Gel bir tane çekeyim.
Bir saniye dur, buff'ımı alayım ki. Adamları yok. Ulti 10 saniye zaten, at ultiyi gitsin. Bir fiskem olaydı.
Adam ulti açmış, kaçın. Ben de seni fiskelerim. Tak. Öldürüyorum lan seni. Argus ulti açtı, peşimden bayağı geldi.
Beyler 15-1 olduk abi biz.
Gel şu karşıya da çal.
Alayım mı buff'ı? Ha, hani sen alacaksın mı? Ben alayım mı? Sen al be, sen de azaldır.
Benim şu an BS azaltıyor mu?
Evet. Alır mısın? Alırsın. Ama yavaş, ben koruyayım seni. Skill atasım var.
Reis can 5.
Skill atasım var. Bir Mustafa bir tutan mı kuleyi? Geliyorlar bu arada. Çeksene.
<laughs> Çektim birine. Ulti atmaya zaman bırakmıyor. Ulti attı.
Ulti bu atma bir dahakine. Biz zaten Saber'le Saber bir de çalmasa var ya aslında. İyi oynuyor da. Beni kanser etmesi.
Ulti atacak. Hangisini çektim?
Doğrusunu çektin.
Gizlen. Tamam, gizlendi attı.
Lan! Ulan Mia yeter artık. Sürekli milletin kombosunu çalıyor var ya adam. Lan Mia bırak sen manyak ya. Riz. Mia. Mia rap. <laughs> Negatif oyuncu Mia rap.
Şimdi ne çıkacaktım? Bir dakika. Hasarcı çıktım.
Ben niye buradan geçemiyorum?
Vahşi savaşçının öfkesi çıkayım mı? Kritik atayım.
Oha! Hiç onu fark etmedim. Ama reis tüm killeri sen de ben aldık ki. Bak kaç kaçız.
Gel.
Geldim babam.
Gatot.
Benim 18 1 12'yim ben.
Argus ultileyecek dedim.
Lan bırak, lan bırak Mia. Mia yeter, Mia yeter.
Silvanna oradan ulti açtı. Hop hop.
Mia yeter.
Şimdi adama acımadı ki yapasım var. Nerede o? Göremiyorum ki. Oo! <laughs>
Kolsuz ko. Kolsuz Franco'dan beklenmeyen hareketler.
Havadaki adamı çektim. Zincir havaya uçtu.
Aynen. Beyler evet.
Zinciri gördün mü?
Aynen. Oluyor oluyor böyle şeyler. Yani siz tamam göremediniz ama Mustafa'nın telefon yanında olduğu için gördüm ben.
2-2-23.
5 kere manyak da olduk. MVP de biziz. Çala çala Saber MVP olamıyor bu maç. Saber çok öldü, yoksa yani o da iyiydi. Ama yani 19-1 14 var takımda.
Evet, birileri mesaj atmış.
Uf uf uf. Davet etmeyin bu arada beyler bak. <laughs> Yani bir video birinin davet yüzünden bozuldu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler, buraya kadar izlediyseniz. Teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.